Merhaba arkadaşlar, Bartu İkiz Kardeşler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size arkamda gördüğünüz yapıyı kopyalama işlemi göstereceğim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi bu şeyi kopyalayacağım ve arkadaşlar bu içindeki malzemelere kadar kopyalayacak, söyleyemedim. Tabii bunu kopyalaması için bir blok almamız gerekiyor ve o blokta arkadaşlar şeyden yazılıyor. Komutla yazılıyor. Sizin de komutla almanız gerekiyor. Arkadaşlar o bloğu yazmak için önce I diyorsunuz. Sonra give yazıyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi buraya kimin alacağını yazıyorsunuz. Bu kendiniz oluyor. Evet ve hangi bloğu alacağını söylüyor. Bu bloğun adı arkadaşlar şöyle yazılıyor. R U. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yanda da böyle yazıyoruz. Ture boşluk. Ay boşluk değil arkadaşlar, yanlış yazdım. Yanlış yazdım. Böyle alt çift tire ve blok yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kendinize bir blok gelmiş oluyor. Şimdi bu bloğu neyde kullanacaksınız? Buraya koydunuz. Tıkladınız. Burada böyle bir yazı yazıyor. Ve burada kaydet yazıyor arkadaşlar. Burayı köşe diyorsunuz. Ve buraya yapı adını yazacaksınız. Mesela ben ev yazacağım. Normal. İstediğini yazın. Sonra buradan arkadaşlar çıkıyoruz. Evet. Şimdi bunu bir de karşı taraftan yapacağız. Şimdi şöyle yanımızda blok olmadığı için direkt şu blokla çıkayım. Blok almamız gerekiyordu yanımıza ya. Bir blok alayım arkadaşlar. Normal bir blok alın mesela. Şuradan normal meşe alalım. Şimdi blokla çıkalım.
Evet. Ve tam karşısına bunu koyuyoruz. Evet. Ve buna da köşe diyoruz. Köşe diyoruz ve yapımızın adını yazıyoruz. Ev. Evet. Şimdi oradan da çıkıyoruz. Bu böyle kalıyor. Sonra arkadaşlar buraya yazıyoruz ki burada kaydet yazacak. Buraya ev yazıyorsunuz. Ev yazıyorsunuz. Algıla dediğiniz anda bizim evi algılıyor. Algılıyor. Hatta arkadaşlar ya bir hata yaptık. Şunu alta koymamız gerekiyordu, unuttuk bakın. Şunu arkadaşlar bir blok alta koyacaksınız. Sonra bunu köşe diyeceğim. Aynısını yapacağım yine. Yapı adı ev, ileri. Evet, onun adı da ev zaten. Şimdi buraya tekrar kaydet diyorsunuz. Buraya tekrar ev yazacaksınız. Ev yazıyorum. Algıla dediğimde bütün evi algılıyor. Sonra bunu kaydet diyorsunuz. Yapı kaydedildi diyor. Evet, sonra artık bunlarla hiçbir alakanız kalmıyor. Şimdi arkadaşlar bunları kırabiliriz. Şimdi bunu nereye kopyalamak istiyorsunuz? Mesela buraya koyuyoruz. Böyle koyuyorsunuz. Sonra buraya kaydet değil yükle diyoruz. Ve buraya evimizin adını yazıyoruz. Ev. Evet. Dur, iki tane V koyduk. İleri diyoruz. Ve arkadaşlar buradan çıktığımızda diyor ki buraya yüklenecek. Yani buraya yüklenecek alan. Siz istemezseniz bunu değiştirin. Başka yere koyun. Buraya yüklenmesini istiyorsanız direkt yükle dediğinizde ev yüklenmesi lazım ama şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bir blok üstüne koyacaksınız. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Yükle, yapı adı, ev, ileri dediğiniz zaman yükle diyorsunuz ve gördüğünüz gibi evimiz çıkıyor ortaya. Gördüğünüz gibi sandık, burada yatağımız, çalışma masamız, bildiğimiz evimiz arkadaşlar.
Şu evle bu ev işte arkadaşlar aynı. Böyle iki blok üstüne koymayı da unutmayın arkadaşlar. İki blok üstüne koymayı da unutmayın. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadardı. Size nasıl yapı neyse arkadaşlar anladınız. Kopyalayacağınızı gösterdim. Böyle videoların, Minecraft bilgi videoların devamını gelmesini istiyorsanız like tuşuna, alttaki like tuşuna basmayı, abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.